Birleşmiş Milletler Çevre Programı, Gazze'ye yönelik saldırıların çevreye etkisine ilişkin bir rapor yayımladı. Rapor, İsrail'in 7 Ekim'den sonra Gazze şeridindeki yerleşim alanlarına saldırılarının 39 milyon ton enkaza yol açtığını bildirdi. Raporda, Gazze halkının toprak, su ve hava kirliliği risklerine maruz bırakıldığına ve doğal ekosisteme geri dönülmez hasar verildiğine işaret edildi. Gazze'deki tahmini enkaz hacmini göstermek için diğer tanınmış anıtlar ve alanlarla karşılaştırma yapıldı. Hayatların korunması ve çevreye etkinin azaltılması için acilen ateşkes çağrısı yapıldı.